Parmağımızla üstünden gidelim. Bir daha yapalım. Hadi bakalım. Süpersin. Hadi yap bakalım buraya da. Aa, kaç yaptın?
6 yaptım.
Peki altının üstüne bu renkli taşlardan koyalım mı?
Koyalım.
Koyalım. Ama maşayla koyalım, tamam mı? Al bakalım maşayı. Hadi güzelce yakala. Tam altının üstüne koyalım. Maşayı biraz yukarıdan tutman lazım. Hı. Hadi koy. Aferin sana, çok iyi. Devam. Evet, süpersin. Dikkat et. Evet. Evet. Devam edelim. Elimizi indirelim. İndir elini. Hı. Büyükleri al bak. Kocamanlar var. Onları al. Daha rahat tutarsın. Olmadı. Güzel koyalım. Dikkatli koyalım. Evet. Hadi bu araları da doldur güzelce. Doldur bu araları.
Doldu.
Hı, al. Al buradan. Hı, al. Al. Götür. Boşluklara koy. Hadi güzel olsun. Al bakalım. Hı. Evet. Devam et. Bak. Orada da var boşluk. Evet. Güzel tut.
Evet. Başka nerede var boşluk? Buraya düştü. Al. Evet. Bak burada da varmış. Şurası da boşmuş. Ondan sonra burası da boş.